Orada orada. Orada.
Kızlar! Bu ne ses kızlar? Kızlar ne oldu size böyle?
Vurduk.
Ne?
Başımızı.
Nasıl yani kızlar?
Başım.
Ya bir dakika kalkın bana anlatın kızlar. Hiçbir şey anlamıyorum.
Çarpıştık, başımızı vurduk.
Ay inanmıyorum.
Başım çatlıyor.
Tamam tamam bir dakika bekleyin artık.
Anne başım çatladı gibi hissediyorum. Çatlamış mı?
Hayır anneciğim niye çatlasın kafan?
Başım ağrıyor.
Tamam anneciğim dur ben hemen doktoru arıyorum. Hemen arıyorum hemen hemen. Bekleyin kızlar bir dakika bekleyin artık. Ay. Alo. Alo. Doktor bey. Benim kızlarım çarpışmışlar başlarını vurmuşlar. Ay hangi birine bakacağına şaşırdım ben. Ay lütfen gelin. Tamam. Tamam tamam. Of of bu kızlar ne yapacağım şimdi? Ah zil çaldı koşu koşu koşu. Ay. Doktor bey ne olur gelin. Kızlarıma yardımcı olun ne olur.
Nerede çocuklarım?
İçeride kızlar. Ne olur bana bir yardımcı olun. Bu kızları ne yapacağız? İkisi çarpışmışlar başları çok acıyormuş.
Ne oldu bunlara?
Ne yapabiliriz?
Nesi var?
Çarpışmışlar başları çok acıyor.
Hmm, dur hemen ben bir bakayım.
Ay o elinizdeki ne öyle? Kocaman bir şey.
Evet, bu iğne şu anda ben...
Ne? İğne mi?
Ne? Hile mi?
Kızlar, burada bir yaramazlık var. Size hemen doktor odasına alıyorum. Kızlar, şimdi